Bir yeri elde tutmak, o yeri fethetmekten daha zordur dedi Osman Gazi. 400 çadırlık bir obadan, ilahi aşkla kurulan bir cihan imparatorluğuna yürüyüşün hikayesini canlandıran Kuruluş Osman'da, Osmanlı Devleti ne zaman kurulacak? Bu videomuzda, tarihi verilere dayanarak, Kuruluş Osman dizisinde devlete giden yolu ele aldık. 1299 yılı, Osman Gazi'nin beyliğini ilan edip, müstakil olarak harekete başladığı tarih olarak kabul edilir. Osman Bey, Bizans hududunda güçlü bir devletin temellerini adım adım kurarken, Selçuklu başkentinde karışıklıklar son haddine varmış bulunuyordu. Dizide Selçuklu tarafına şu ana kadar hiç değinilmedi, ancak Moğol hakimiyeti sık sık vurgulanmakta. 1284'ten itibaren Selçuklu Türkiye'sinde görülen karışıklıklar, gittikçe artan Moğol tahakkümü, Selçuklu sultanlarının sadece ismen mevcudiyeti ve halkın perişan hali gözlemlendiğinde, Osman Gazi'nin saltanatını ilana kalkışması, şaşılacak bir şey değildi. Zaten Kuruluş Osman dizisinde Osman Bey'in sık sık devlet hayali kurduğu, bey olduktan sonra da bu noktadaki planlamasını görmek mümkün. Tarihi verilere göre Osman Gazi'nin 1298-1299 yıllarındaki seri fetihlerinin sonunda takındığı tavır, 1298'de Selçuklu tahtına oturtulan 3. Alaaddin Keykubad'ı artık muktedir bir sultan olarak görmediğini ve ondan izin alma ihtiyacı duymadığını açıkça yansıtmaktadır. 1299 yılına gelindiğinde, mescitleri, mektepleri, çarşıları ve pazarı ile mamur bir belde haline almıştı. Halk, Dursun Fakih'e gelerek, şehirde cuma namazı kılınması için izin istediler. Ayrıca problemlerinin çözümü için kadı tayin edilmesini arzu ettiler. Dursun Fakih, konuyu Şeyh Edebali'ye açtı. Sonra beraberce Osman Bey'e arz ettiler. Osman Bey, ne yapılmak gerekiyorsa yapılsın deyince, Dursun Fakih, hanım, sultandan izin almak gerekti, dedi. Bunun üzerine Osman Gazi, bu şehri ben kendi kılıcımla aldım. Bunda sultanın ne dahli var ki ondan izin alayım. Ona sultanlık veren Allah, bana da gaza ile hanlık verdi. Eğer minneti şu sancak ise, ben kendim dahi sancak kaldırıp düşmanlarla uğraştım.
Eğer o, ben Selçuk hanedanındanım derse, ben de Gökalp oğluyum derim. Eğer bu ülkeye ben onlardan önce geldim derse, dedem Süleyman Şah da ondan evvel geldi cevabını verdi. Bu sözlerden sonra Osman Gazi, Karacahisar'a Dursun Fakih'i hem kadı hem de hatip tayin etti. Şeyh Edebali'nin akrabası ve talebesi olan Dursun Fakih, büyük alimlerdendi. Osman Gazi ile bütün savaşlara katılır ve mücahitlere namaz kıldırırdı. Dursun Fakih, ilk cuma günü minberde hutbeye çıktı, duadan sonra Osman Gazi'nin adını hutbede zikretti. Kuruluş Osman'ın 42. bölümünde aslında bunu andıran bir sahne uyarlandı. 42. bölümün sonunda hem Osman Bey'in hem de Osmanlı Devleti'nin adı telaffuz edildi. Gelecek bölümlerde bu tarihi veri daha detaylı uygulanır mı, bekleyip göreceğiz. 1299 yılı, Osmanlı Devleti'nin kuruluş tarihi olarak verilebilecek en güçlü konumunu devam ettirmektedir. 1299'dan sonra, Osman Gazi'nin her biri bir saltanat gibi gösterilen uygulamaları, onun devletini ilan ettiğini açık bir biçimde vurgulamaktadır. Nitekim, 1301 yılında, önce Köprühisar'ı ve ardından Yenişehir bölgesini zapt eden Osman Bey, ilk kez, Oğuz Hanlarının ve Selçuklu Sultanlarının adeti üzere elde edilmiş olan yerleri, kardeşi, oğulları ve silah arkadaşlarına dirlik olarak dağıttı. Kendisi ise, devletinin yeni merkezi olarak seçtiği Yenişehir'e yerleşti. Osman Gazi'nin bu fetih ve düzenlemelerden hemen sonra, namına sikke darp ettirdiği de görülmektedir. Diziye dönecek olursak, mevcutta Osmanlı Devleti için ilk adımlar atıldı. Osman Bey hayalini kurduğu devletin sancağını kendi elleriyle çizdi, ardından da Osmanlı Devleti adı zikredildi. Gelecek bölümler, devletin inşası için bizi daha da aydınlatacaktır. Ancak, ilk olarak İnegöl Kalesi düşürülecek, ardından Nikola diziye veda edecek. Bu dönemde Savcı Bey ve oğlu da vefatları nedeniyle diziden ayrılacak. Fetihlerini artıracak olan Osman Bey, yeni devletini önce kendi topraklarında kabullendirecek. İkinci sezonun sonunda Osmanlı Devleti'nin tam anlamıyla ilan edileceğini düşünüyoruz. Toplamda ise 3 ya da 4 sezonda Kuruluş Osman sona erebilir. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoların devamı için kanalımıza abone olup, videolarımızı beğenerek bize destek verebilirsiniz. Dünyanın nabızı burada atıyor. World Trend.